Manisa'nın Gölmarmara ilçesinde bir kamyonet saman yüklü kamyona arkadan çarptı. Kamyondan kamyonetin üzerine devrilen samanların alev alması sonucu kamyonette yolcu olarak bulunan bir kişi yanarak hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Gölmarmara Akhisar Karayolu'nda seyir halinde olan 32 yaşındaki şoförün yönetimindeki saman yüklü kamyon, Hacıbaştanlar Mahallesi'nde aynı istikamette seyreden 41 yaşında MA idaresindeki kamyonetle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kamyonda bulunan samanlar kamyonetin üzerine devrilerek alev aldı. Çıkan yangında kamyonet içerisinde yolcu olarak bulunan ve araç içinde sıkışan 27 yaşındaki Ş.A. yanarak hayatını kaybetti. Kazada kamyon ve kamyonet sürücüleri de yaralandı. Kaza sebebiyle yaklaşık 2 saat trafiğe kapanan yol, savcılık incelemesinin ardından şeritten yeniden verilmeye başlandı.